Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul'da Cuma namazı çıkışında verdiği mesajlarla başlayalım ana habere. Yılbaşında uygulanacak 4 günlük yasaklar için konuştu. Otelleri uyardı. Özel villalarda parti ve eğlence düzenlemek isteyenler için de net konuştu ki haberlerini aktarmıştık. Asla müsaade etmeyeceğiz dedi ve hatta bir sonraki kabine toplantısında da ilave tedbirlerin gelebileceği sinyalini verdi. Gelir mi? Açıkçası sayılara, kurallara uyulup uyulmamasına bağlı göreceğiz. Devamında aşı takvimi için de konuştu Cumhurbaşkanı. Dikkat çeken bir çağrısı var. Dinleyelim o çağrıyı, sonra siyasetin birbiriyle bağlantılı diğer başlıklarıyla devam edeceğiz. ATV Haber başladı.
Bunlara müsaade etmemiz mümkün değil. İstihbaratımız nerede bu tür şeyler olduğunu görür, tespit ederse oralara gerekli operasyonu yapar.
O operasyonların adresi 4 günlük kısıtlamaya rağmen yılbaşı için parti programları hazırlayan oteller, villalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan net konuştu. İlave tedbirler için kabine toplantısını işaret etti.
Pazartesi günü kabine toplantımız var. Bir defa bu tür partiler otellerde olsun, villalarda, şurada burada olsun. Yani bütün güvenlik güçlerimiz her türlü tedbiri alacak.
Gündemde pazartesi günü Türkiye'ye ulaşacak Çin aşısı vardı. Erdoğan aşı olacağım dedi, bir de çağrı yaptı.
Öncelikle sağlık elemanlarımız olmak üzere bu aşılama sürecini başlatacağız. Aşı olacağımı zaten açıklamıştım. Tüm vatandaşlarımı da aynı şekilde bu hassasiyete davet ediyorum. İlk etapta tabii burada Çin var. Aynı zamanda da Almanya. Bu iki ülkeden gelecek aşılarla beraber sürecimizi işleteceğiz.
Cuma namazı çıkışında Türkiye ve İsrail arasında diplomatik ilişkilerin normalleşmeye başlayabileceği iddiaları da soruldu. Erdoğan, Ankara'nın kırmızı çizgilerini hatırlattı.
Bizim İsrail'le yani istihbari noktada münasebetlerimiz zaten kesilmiş değil. Devam ediyor. En tepe noktadaki kişilerle bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Filistin politikası adeta bizim kırmızı çizgimizdir.
Cumhurbaşkanı öncesinde ise 8. Türkiye İnovasyon Haftası programına video mesajla katıldı. Hedefinde bu kez muhalefet vardı.
Türkiye'nin en büyük talihsizliği siyaseti ikbal ve rant kapısı olarak gören sığ muhalefet anlayışıdır. Eline geçirdiği her fırsatı Türk ekonomisini kötülemek için kullanan bu zihniyeti milletimizin takdirine bırakıyoruz.
Erdoğan'ın son sözleri ise ekonomiye yönelikti.
Ekonomimiz 3. çeyrekte güçlü bir toparlanmayla %6,7 büyüdü. Bu oranla dünyada en hızlı büyüyen ülke olduk.